Herkese merhaba dostlar, Ekonomist Çoban kanalındasınız. Çok acayip şeyler oluyor, farkında mısınız? Muhtemelen değilsiniz. Çünkü haber akışının içerisinde olağan akışa kendinizi kaptırmış ve arka planda olanları görmüyor olabilirsiniz ya da göremiyor olabilirsiniz. Bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Bu bir ben demiştim videosu değil. Geçmişten alıntılar yapacağım için size öyle gelebilir. Öyle gelenler için peşinen söyleyeyim. Öyle bir niyetim yok. Sadece ne demiştik, ne oldu, bundan sonra ne oluru konuşacağız. Bu videoda ne göreceksiniz? Bir tane kur korumalı mevduatta bulunanlara müjde. Küçük bir müjdecik vereceğim. İkili kur bitti mi sorusuna cevap vereceğiz. Dolar serbest şekilde dalgalanıyor mu? Ve doların gidişinde durum ne? Borsa coşkusu devam edecek mi? Ana soruları bunlar. Bunların hepsinin temelinde de Mehmet Şimşek ve rasyonel ekonomi politikaları var. Videoya başlamadan önce aşağıda sosyal medya hesaplarımız ve en önemlisi Telegram grubumuzun linki var. Oraya dahil olursanız seviniriz. Sosyal medyadan takip ederseniz yine seviniriz. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanızı da rica edeceğim. Videonun en sonunda da Forex eğitim kampımız artık resmi olarak duyurulacak. Bu videonun en sonunda ilgilenenler videonun sonunu beklesin. Mehmet Şimşek ekonominin başına geçti ve Mehmet Şimşek'le iki iş gününü tamamladık. Bu iki günde ne oldu? Bence çok acayip şeyler oldu. Aslında olacakları daha önceden söylemiştik. Ne demiştik hatırlarsanız geçtiğimiz hafta çektiğim bir videoda enflasyon çok sert düşecek, haberiniz olsun. E, hatta sıfırın altında bile gelebilirdi aylık enflasyon. Çok küçük bir farkla üstünde geldi. Bunun da sebebinin doğalgazı hani bedava dağıttık durumu var ya, bunu enflasyon hesaplamasında sıfır olarak ele aldıkları için enflasyon olması gerekenin çok çok daha altında çıktı. Ee, bunu geçtiğimiz hafta söylemiştik. Aynen gerçekleşti zaten. Yine Mehmet Şimşek adını duyduğumuz andan itibaren açıklanmadan öncesinde ve sonrasında herkesin kafasında rasyonel politikalar uygulanırsa dolar düşer mi gibi bir soru vardı. Ben de ısrarla, hatta bunu ta seçim döneminden öncesinde de söylüyordum. Ee, kim gelirse gelsin doların mevcut fiyatı gerçek fiyatını zaten yansıtmıyor. Olabilecek en iyi senaryoda bile hak ettiği yere gitmesi gibi bir durum söz konusu olacak demiştim. Rasyonel politikalar, Mehmet Şimşek, faiz artırımı, faizin enflasyona yakınlaştırılması gibi konular. Yine seçimden önce Hatırlarsanız şunu söylemiştim ben. Seçim sonucu her ne olursa olsun, iktidar da devam etse, muhalefet de devam etse, bir gün göreceksiniz ki faiz enflasyon seviyesine yakınlaştırılacak ve arttırılacak. Bunu da çok iddialı bir şekilde söylemiştim. Recep Tayyip Erdoğan'ın ekonomiye bakış açısını hepimizin biliyor olmasına rağmen, çünkü başka bir izahı, açıklaması yoktu. Şimdi o sürecin içine girdik. O sürece de bahane olarak ya da işte o sürece ya tamam ben çektim, bağımsız Hazine ve Maliye Bakanı ya da işte bağımsız Merkez Bankası Başkanı e, bu para politikasına yön verdiler diyebilecek şekilde ortam oluşturuldu ve faizlerin de enflasyon seviyesine çıkmasını bekliyoruz. Peki bu normal algıda şunu yaratır. Olcu sana sorayım. Faiz artarsa Türk lirası değerlenir mi dolara karşı, yoksa değerini kaybeder mi?
Yani değer kazanması gerekir.
Şimdi faizin artışını bekliyoruz, doğru mu?
Evet.
Arka arkaya kurumlar, bir tanesi altı yüz elli baz puan artırım, bir tanesi on beş, yani bin beş yüz baz puan artırımdan falan bahsediyor. Fakat dolar yükseliyor. Bunun olmaması gerekmiyor muydu?
Doğru. Tam tersi fiyatlanıyor olması gerekiyor düşün.
Evet. Çünkü her şey e, Mehmet Şimşek, rasyonel politikalar, dolar ve borsa dümdüz algılanarak hesap edilmemeli bazı durumlarda. Nasıl ki bir söylem var, hani çok karşıyız. Faiz sebeptir, enflasyon sonuç. Başlı başına bunu kullanırsanız büyük bir yanılgıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Aynı şekilde faizi artıracağız, dolar da otomatik olarak düşecek derseniz içinde bulunduğumuz konjüktürde maalesef yanılırsınız. Çünkü e, sebeplerini birazdan açıklayacağım. Hatta bir faiz, olası faiz artırımları senaryosunu konuşacağımız bir video gelecek önümüzdeki dönemde. Şimdi kaba hatlarıyla geçiyorum sadece. Faizin artırılma söylemi sadece dolardaki aşırı pik hareketini engeller. E, şu anda hepimiz hemen hemen neredeyse eminiz faizin artırılacağına. Aksi olursa büyük bir karanlığın içine düşeceğiz çünkü. Yani umarım e, Mehmet Şimşek senaryosu başarıyla çalışır. Mehmet Şimşek'li ilk iş gününde pazartesi günü dolar sert bir hamleyle, sert sayılabilecek, görece sert sayılabilecek bir hamleyle yirmi bir yirmi beşe yükseldi. Normalde ne bekliyorduk? İşte borsa coşacak, dolar düşecek gibi söylemler vardı. Bunlar olmadı. Sevindirici bir gelişme oldu.
Dün e, kapalı çarşıdaki ikili kur oluştu dedik ya, kapalı çarşıdaki serbest piyasa fiyatıyla e, bankalar arası kotasyon fiyatı birbirine dengelendi. İkili kur ortadan kalktı gibi bir şey. Bu kur korumalı mevduatta bulunanlar için sevindirici. Çünkü serbest piyasa kuruna karşı paraları erimeyecek eğer böyle vade sonunda e, bu şekilde tek bir kurla girersek. Ama bugün enteresan bir şey oldu. Neden olduğunu da söyleyeyim. Bugün yine dolar sert bir hamle yaptı. yirmi bir lira elli kuruşun üzerinde. Hatta şu anda hemen bakayım güncel fiyatına. yirmi bir lira elli iki kuruş seviyesinde bankalar arası kotasyonda. Fakat kapalı çarşıya baktığımızda yirmi bir lira doksan üç kuruş seviyesinde. Yani dün ikili kur kapandı, ikili kur bitti sevincimiz bugün yerini biraz hüzne bırakmış görünüyor. Arada kırk kuruşluk, kırk kuruştan biraz daha fazla bir fark var. Bunun da sebebini açıkça söylemeye çalışayım. Aslında sorulardan bir tanesi, dolar serbest dalgalanıyor mu? Şimdi insanlarda Mehmet Şimşek geldi. Dolar artık o hani yirmi liranın altında tutuluyordu ya seçimden önce. Serbest bırakıldı gibi bir algı varsa şayet o algıyı yavaşça yere bırakın. Çünkü durum öyle değil. Farkındaysanız gece bir atak yapıyor. Sabah saatlerinde bir rakama uyanıyoruz ve gün boyu o rakamda kalıyoruz. Dün bu rakam yirmi bir lira yirmi kuruştu. Bugün yirmi bir lira elli kuruş civarındayız. Bugün de buraya gelip duruyor. Yani burada şu oluşuyor bende. Evet, eskisi kadar sıkı tutulmuyor ama hala belli müdafaa, günlük müdafaa noktaları var. Oraya getirilip tutuluyor. E, dün bunu serbest piyasa algılamadı muhtemelen ama bugün algıladı. O yüzden serbest piyasa biraz daha dolarda alıcı ve biraz daha e, yüksek bir kurla günü tamamlıyor. Bu fark e, muhtemelen böyle gidecek gibi görünüyor. Umarım tekrar dünkü gibi e, serbest piyasayla bankalar arası kotasyon birbirine yapışır. İkili kurdan kurtuluruz. Çünkü o çok tehlikeli bir açmaz. Çok büyük problemlere yol açıyordu. Benim için dün çok sevindiriciydi ama bugün yine yerini hüzne bıraktı. Dolar serbest dalgalanmıyor dediğim gibi arkadaşlar. Gitmesi gereken bir yer var ve ben şunu görüyorum Mehmet Şimşek politikasında bir yumuşak geçiş, bir yumuşak iniş hesaplıyor kendisi gördüğüm kadarıyla. Doların kademeli, görece daha serbest ama hala kademeli artışına müsaade ediliyor. Muhtemelen aynı politika faiz artırımlarında da uygulanacak. Yani Faizlerin enflasyon seviyesine çekilmesi noktasında yine siz büyük adımlar beklemeyin. Kurumlar ne açıkladı? İşte dün gelen bir altı yüz ellilik beklenti var. altı yüz elli baz puan. İşte beş yüz baz puan olur, altı yüz baz puan olur. Böyle kademeli her toplantıda kademeli bindirimlerle e, enflasyon oranına yakınsamaya çalışacak. Peki bunu yaparsak gün sonunda dolar düşecek mi Ulrich?
Yani düşmesi gerekir.
Düşmeyecek.
Düşsün.
Düşsün tabii ki de düşmeyecek. Neden düşmeyecek onu da söyleyeyim. Ee, şimdi tahminini sorayım. Diyelim ki birkaç aylık dönem sonunda faizi kademeli olarak artırdılar. Enflasyonumuz şu anda yüzde kırk. Ee, kaça çıkartırlar faizi tahminen? Çok önemli değil. Yani quiz sorusu değil. Ona yakın bir yerde tutmaları lazım. otuz beş kırk gibi bir şey olacak değil mi?
Doğru.
Ee, peki otuz beş kırka çıkarsa faiz, bu insanları dolarlarını bozup Türk lirası mevduata geçmeye ikna eder mi?
Sanmıyorum.
Neden?
Yani e- enflasyon üstünde değil, parası erimeye devam edecek.
Diyelim ki tamam şöyle yapalım. Faiz kırk beş, enflasyon kırk.
E yine attım taş ürküttüm kuşa değmez diye düşünüyorum.
Kuşa değmeyecek. Peki sana şöyle sorayım. Faiz kırk beş, TÜİK'in enflasyonu kırk. Sen kırk olduğuna inanıyor musun enflasyon? Konuş konuş yani.
Bu arada bir şey soracağım. Bu faizler arttığında kredi kartı kesin faizleri de artıyor mu?
Tabii tabii o iş patlayacak.
O zaman minimum ödemeler vesaireler filan.
Tabii tabii. Onu başka bir videoda konuşuruz. O çünkü e, para politikası kurumunun evet ona bağlı olarak hani şu anda sekize çekilmiş olan, sekiz buçuğa çekilmiş olan faiz kredi kartlarının ve K M H'ların yasal faizini oluşturuyor.
Doğru, indirdikçe o da iniyor. Yükseltse o da yükselir.
O kırka gittiği zaman o yasal faizler onunla beraber otomatik olarak, kanuni olarak artacak. Bankaların kendi istemi olmasa da P P K toplantısının kararıyla artacak. Bu mu geldi aklına?
O zaman küçük bir ara yatırım tavsiyesi değildir ama mümkün olduğunca kredi kartı borçlarınızı kapatmaya çalışın.
E, önümüzdeki dönem için evet bunu yapmakta fayda var.
Şimdi soruna tekrar gelelim. TÜİK'in yüzde kırk olursa dedin.
Evet, TÜİK'in yüzde kırk. Zaten enflasyon yüzde kırk dediğim şey TÜİK'in açıkladığı. Sen yüzde kırklık enflasyona yüzde kırk beş faiz aldığın yerde dolarını bozdurup faize, Türk lirası faize gider misin?
Uzun vadede bunun istikrarı sağlayacağını düşünüyorsam giderim.
Kendi açından ya, sen memlekete mi düşünüyorsun?
Yok. Genel olarak düşünüyorum.
Ya şöyle düşün. Bir, ben de bozmam.
Yok, ben bozmam. Bozmam.
Hiç kimsenin bozacağını da düşünmüyorum. Bunu bu şekilde net görebilen. Hani benim param TÜİK'in enflasyonuna göre erimiyor çünkü. Gerçekteki, reeldeki enflasyona göre eriyor. Türk lirası olarak.
Pazara göre, markete göre hissediyorum.
Hani ben eğer açıklanan kırkın kırk olmadığına, seksen olduğuna iknaysam verilen kırk beş faiz beni kurtarmaz. Ben bozup gelmem.
Yurt dışındaki adam bilmiyor mu sence bu durumun böyle yaşandığını?
Tabii.
Peki o adam gelir mi?
Hı hı, maalesef.
Gelmez. Peki o adam dolarıyla gelecek ya, doların yirmi iki liralık, yirmi üç liralık seviyelerinden, yirmi beş liralık seviyelerinden gelir mi?
Gelmez.
O adam da büyük parayla gelecek, yüksekten bozacak, kazanç umuyor. O yüzden doların düşeceğini bekleyenler bu diğer noktaları göz önünde bulundurarak hesabını yapmalı. Dolar ileride düşecek. Buna sizi temin edebilirim. Ama yirmi bir liradan yirmi iki liradan düşmeyecek. otuz liradan otuz iki liradan düşecek ve gelmesi gereken yere gelecek. Bunu unutmayın sadece. Yani sadece faiz artırılacak söylemi üstüne dolar düşecek diye düşünüyorsanız öyle değil işte. Önce bir pik yapacak, sonra faiz artırımları gelmeye başlayacak. Paranın artık doların bozulabileceğine ikna olunan noktada Türk lirasına doğru yönlenmesi başlayacak ve oradan gevşeme gelecek. Yani Mehmet Şimşek'le dolar düşer mi'nin cevabı evet ama önce bir pik yapacak, sonra gelecek.
Bu arada örnek için mi otuz otuz iki lira söyledin yoksa senin mi şeyin mi?
His, hissi kablel vuku diyelim, ağzımızdan öyle çıktı.
Peki.
Sen nasıl değerlendirmek istiyorsan.
Anlayan anladı hocam.
Bir sonraki soru. Borsa coşkusu devam edecek mi? Borsa güzel bir şekilde ilerliyor. Ben memnunum borsanın, çünkü negatif olduğu zamanlarda insanların isyanını gördüğüm için, bunu görmek istemediğim için borsaya düşman değilim. Borsanın yükselmesi beni gayet sevindiriyor diyebilirim ama beş bin beş yüzde yaklaştık. beş bin üç yüz seksende, beş bin dört yüzde tamamladık. Ee, yine az önceki dolar hikayesine benzer bir şekilde borsada da şu var. Faizler yükselirse borsa ne olur olur?
Düşer.
Düşer. Mehmet Şimşek gelecek, faizler yükselecek, rasyonel politikaya gideceğiz. Borsa niye yükseliyor?
Dolar niye yükseliyor?
Az önceki hikayenin çok benzeri.
Kedi nerede?
Borsa da düşecek. Borsa da düşecek. Ama borsada işte o faiz artırımları geldiği zaman insanlar gerçekten e, parasal sıkılaşmayı hissettiği zaman borsada da sert bir düşüş gelecek. Belki de onun öncesinde borsa, çünkü öncesinde tepki verir. İşte dolara ve borsaya ve Mehmet Şimşek'e ve rasyonel politikalara böyle bakmamız gerekiyor. Mehmet Şimşek geldi, dolar düşecek klişesi varsa kafanızda düşecek ama buradan düşmeyecek. E, borsa düşecek mi? Düşecek ama buradan düşmeyecek. beş bin beş yüz belki e, kısa vadeli olarak kritik bir yer olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. E, ama çok karamsar değilim borsada kısa vadeli olarak. Ve beklediğiniz Forex eğitimi on yedi on sekiz Haziran'da içinde bulunduğumuz fark edenler kamp alanında iki gün konaklamalı şekilde e, duyurusunu yapayım.
Kontenjanın yarısı doldu bile, çok az bir kontenjanım kaldı. Özel bir eğitim olacak ilk sefer olduğu için kısaca bahsedeyim. İki gece konaklamalı, yemek dahil, ee, birazcık eğlence, birazcık tatil ve biraz da büyük oranda da Forex başlangıç seviyesi eğitimini içerecek. Ee, Cumartesi günü kahvaltıdan sonra bir eğitim saati. Akabinde belki gezmek isteyenler gezecek ya da denize gideceğiz. Sonra akşamüstü yine bir eğitim. Sonra cumartesi akşamı bir mangal partisi. Pazar günü yine kahvaltıdan sonra eğitim, sonrasında yine bir deniz ve sonrasında yine bir eğitim, sonra da kapanış. İlk olduğu için lansmana özel bir durum var. Özel bir toplantı olacak. E, katılmak isteyenler için yine videonun altında iletişim bilgileri var. Ben e, WhatsApp hattımın numarasını yazıyorum oraya. WhatsApp'tan yazarsanız sevineceğim. E, bir yaklaşık on kişilik kontenjanımız kaldı diyebilirim. O da şeyden, hani konaklatamayacağım için, konaklama sayısı kısıtlı olduğu için fazla tutamıyorum. Ee, eğer kendim konaklarım, çadırımla gelir konaklarım ya da e, burada başka bir yerde konaklar eğitime dahil olurum derseniz sizlere kapım açık. Detayları WhatsApp'tan konuşuruz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.